altı Şubat depreminin ardından neredeyse yok olan bir şehri ayağa kaldırmaya çalışıyorlar. Hataylı girişimcilerin iş yerlerini yeniden açan esnafa destek olmak için başlattığı proje ödüle değer görüldü. Hatay'ı Yaşat uygulaması bir yandan esnafa can suyu olmayı amaçlarken bir yandan da üniversite öğrencilerine destek oluyor.
Şehirlerin yeniden ayağa kalkması için çalışıyorlar. Hatay'da yeniden açılan iş yerlerini yeni adresleriyle listeliyorlar. Güncel ihtiyaçları, duyuruları paylaşıyorlar. Hataylı girişimcilerin Hatay'ı Yaşat uygulaması Hatay Kuluçka Merkezi projesinde birinci oldu.
Hatay'ın unutulmaması, Hatay'da bir şeylerin yeniden var olduğunu göstermek, Hatay'ın yeniden ayağa kalkması için üreten, çabalayan gençlerin olduğunu göstermek bizim için mutluluk kaynağı oldu. Bu uygulama ilk başta esnafa can suyu olmak, konteyner kentlere hapsolmuş gençleri konteyner kentlerden çıkartıp sahadaki etkinliklere dahil etmek, burs arayan öğrencilere burs eşleştirmesi yapmak gibi birçok alanda hizmet eden bir mobil uygulamaya dönüştü.
Eylül ayında kullanıma açılan uygulamaya şu ana dek altı yüz esnaf kayıt yaptırdı. on kişilik ekibe Hatay'daki üniversite öğrencileri de dahil edildi.
Ekibimizde üç dört tane yeni başlayan üniversite öğrencisi arkadaşlarımız var. Bir iki tane profesyonel sektör arkadaşı, bir de ben varım. Ee, uygulamanın bu sürecini özellikle öğrenci arkadaşları katarak bir yandan da hem Hatay'ı yaşatıp bir yandan da öğrenci arkadaşları da istihdam sağlamayı çok hedefledik. Belki de yarın e, Hatay'daki öğrenci arkadaşların projeye dahil olup e, kodlarını yazması ve bu işi geliştirmesi bizim için çok önemli nokta.
Sabancı Holding'in desteğiyle Habitat Derneği tarafından yürütülen projede birinci ekibe verilen para ödülünün yanı sıra çalışmanın sürdürülebilirliği için destek sağlanacak.